Merhabalar.
Merhaba.
Covid oldunuz mu?
Yok, Allah şükür olmadım.
Evet oldum.
Olmadım.
Olduk.
Covid oldum.
Evet oldu. Hayır.
Hayır.
Çevrenizde Covid olan bir insan oldu mu?
Yani arkadaşlarımdan falan genelde olanlar oldu tabii. Akrabalarımdan hatta vefat edenler oldu.
Annem oldu, evet.
Çevremde var ama yakınlarımda yok.
Hayır.
Peki kaç kişiye bulaştırdığınızı düşünüyorsunuz?
Kimseye bulaştırdığımı düşünmüyorum ama bulaştırmış olabilirim.
Şu an için hiç kimseye bulaştırmadım ama Covid-19'un ilacını her zaman kullanmasını, aşı olmasını istiyoruz. Tavsiye ediyorum ben.
Aileme bulaştırmış olabilirim. Aynı ortamdaydık. Çalışıyordum. Çalışma iş yerlerinden de bulaşmış olabilir.
Aileme, bir de ben çalışıyorum galiba, orada da birkaç kişiye bulaşmış olabilir.
Sadece eşim diye tahmin ediyorum ben. Ama ben bilmiyorum. Sonuçta hissetmediğim için yani gizli pozitif diye adlandırılıyor sanırım. Dolayısıyla belki de bulaştırmış olabilirim.
Covid nedeniyle hayatını kaybeden tanıdığınız oldu mu?
Olmadı ama çok duydum arkadaşlarımın yakınlarını.
Tabii ki de. Yengem falan vefat etti.
Tanıdığınız.
Teyzemi kaybettim. Yok, hayır.
Yok.
Hayır olmadı ama bayağı duydum yakınlarımdan dolayı ama benim olmadı.
Hayır.
Yakınlarımda yok ama çevremde var.
Yani çok birebir birinci derece akrabam olmasa da ikinci, üçüncü dereceden birkaç isim var.